Grip aşıları özellikle kış döneminde, influenza salgını döneminde uygulanan aşılardır. Dünya Sağlık Örgütü tarafından o yıl beklenen tiplere karşı oluşturulan aşılardır. Özellikle Eylül, Ekim, Kasım aylarında başlamalıyız. Grip sezonu başlamadan önce başlamalıyız. Çünkü aşının koruyucu etkisi yaklaşık 2 hafta sonra başlar. İnfluenza salgından önce yapılması uygundur. Ancak hastayı herhangi bir zamanda da yakalarsak biz grip aşısını öneririz. Özellikle kronik akciğer hastalığı olanlara biz grip aşısını öneririz. Burada kronik akciğer hastalıkları olarak nitelendirdiğimiz grup KOAH hastaları, astım hastaları ve özellikle KOAH alevlenmelerinden koruyucu etkisi olduğu bilinmektedir. Ülkemizde tetravalan dediğimiz her iki influenza tipini de içeren, influenza A ve influenza B tipini içeren yeni nesil aşılar uygulanmaktadır. Daha önceden trivalan denilen aşılar uygulandı ama bütün dünyada uygulamadan kaldırıldığı için ülkemizde bütün dünyada eş düzeyde Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği tetravalan 4 tip aşıyı içeren aşıyı kullanmaktadır. Grip aşısının etkinlik süresi 6-8 ay boyunca devam edebilir. O yüzden sonbahar aylarında, içinde bulunduğumuz aylarda tek doz uygulanması yeterli gelecektir. Öncelikli olarak aşı tedavisi kas içinden hazır enjektörler şeklinde uygulanır. Koruyucu süresi 6-8 ay kadar sürebilir. Yani bizi bir influenza salgını patladığı Aralık-Ocak aylarından Mart aylarının sonuna kadar, hatta Nisan aylarına kadar bizi korur. Grip aşıları kime yapılmaz? Öncelikli olarak daha önceden grip aşısı uygulandığında sizde ciddi bir alerjik anafilaktik reaksiyon gelişmişse o kişiye bir daha ömür boyunca grip aşısı yapılamaz. Yumurta sarısına karşı alerjiniz varsa yapılamaz. Veyahut da daha önceden bilinen bir farklı bir aşı cinsine yan tesirimiz gelişmişse yine de kontrollü bir şekilde yapılıp yapılmaması konusunda uzman doktorunuz tarafından karar verilmesi gerekir. Yan etkileri lokal ve sistemik yan etkiler olarak ikiye ayrılır. Lokal etkileri aşı vurulan bölgede kızarıklık, kaşınma, kabartı şeklinde olabilir. Sistemik etkiler ise %1'den daha az görülür ve lokal grip etkisi benzeri şeklinde görülür. Vücut kırgınlığı, ateş, halsizlik şeklinde olabilir. Çok nadiren sistemik alerjik reaksiyonlar da yapabilir. Şu anki mevcut uygulanan grip aşıları içinde koronavirüs alerjeni yok. Koronavirüs aşılarının ayrıca yapılması gerekir. Şöyle, Dünya Sağlık Örgütü tarafından geçen yıl gelişen grip influenza tiplerine karşı bir aşı planlanır ve uygulanır. Ama gripin tek nedeni influenza değildir. İnfluenza en ağır seyreden grip tipidir. Bunun dışında farklı virüslerle de biz grip olabiliriz. Ama bunlardan koruyuculuğumuz yok. Nezle daha çok Soğuk algınlığı semptomlarıyla ortaya çıkar. Kırgınlık, ateş, hafif burun akıntısı, kızarıklık şeklinde ortaya çıkar. Eğer bunlara sistemik bulgular eklenirse, vücut kırgınlığı, yaygın ateş, halsizlik, bütün her tarafım dökülüyor gibi hissediyorsanız o zaman influenza yani gripiniz var demektir. Eğer üzerine bakteriyel enfeksiyon eklenmişse bu akciğerlerde zatürre şeklinde ortaya çıkabilir. Eğer immüniteniz, immün durumunuz zayıfsa bu aşama bakteriyel enfeksiyon ve zatürreye kadar ilerleyecektir. O yüzden bizim bir yerde grip aşılarıyla bu immün sistemimizi uyarmamız gerekli. Yani bir gribiniz var. Bu gribiniz ilerleyip ağırlaşıp bakteriyel enfeksiyon eklenip zatürreye dönüşmeden önce bizim aşılamamız gerekli. Kimlere? Kronik hastalığı olanlara, yaşlılara ve diğer risk grubu olan kişilere öncelikli olarak grip aşısı uygulamamız gerekli. Eczanelerden temin edip en yakın sağlık kuruluşunda yapabilirsiniz.